Ayşe validemize, şöyle bir sual soruluyor: Resulullah Efendimiz, cünüp iken, uyumak istediği zaman gusledip de mi uyurdu, yoksa gusletmeden mi yatardı? Hazreti Ayşe validemiz cevaben buyuruyor ki, çoğu zaman gusledip yatardı. Bazen de yalnız abdest alıp yatardı. Soruyu soran kişi, bu hususta bizi sıkıştırmayan Allahü Teala'ya hamdü senalar olsun, dedi. Yine buyurdu ki, Resulullah cünüp iken, yemek yiyeceği veya yatacağı zaman abdest alırdı. Yine buyurdu ki, Resulullah cünüp iken, yemek yiyeceği veya yatacağı zaman abdest alırdı. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir: Üç kişiye rahmet melekleri yaklaşmaz, kafire, kadınlara mahsus bir kokuyu sürünen erkeğe ve yemek veya uyumak istediğinde abdest almayan cünübe. Demek ki cünüp kimseye rahmet melekleri yaklaşmıyor. Abdest alana yaklaşıyor. Üstelik sünnete uymuş oluyoruz. Cünüpken ağzımızı yıkamadan su içersek müstamel suyu içmiş oluyoruz, mekruh oluyor, ama ağzımızı yıkarsak mekruh olmuyor.